<laughs> Selamun aleyküm arkadaşlar. Dersteyiz. Bakın kamerayı da şuraya sakladık. Görmesin kimse diye. Hatta dün çantaya koyalım. Kamerayı koyalım. Hocam biraz tuvalete gidiyorum. Tamam gitmiyorum hocam.
Bir Sevde, kopya kağıdın var mı?
Var var. Var var.
Versene.
<laughs> Hocam kopya çekiyor.
Ne alakası var? Ne kopyası?
Lan kim kopya çekiyor kızım? Hocam bak şu taraflardan biriydi, bak şu taraf. Bu bak bu da olabilir. Bak bir tane ses duydum hocam. Kopya kağıdım var mı diyor ya. Bakayım ben şimdi. Kızım sen disipline gidiyorsun. <laughs> Dur hocayı şuraya koyalım.
Nasıl trolledim ama?
Ağlaşın orada.
Çocuk dövülüyor.
Lan dövülmüyor. Müdür niye dövsün? Çocuklar konuşmayın. Konuşmayın.
Bir keresinde beni dövmüştü.
Neyse. Tamam ders bitti. Hadi gidelim.
Hocam siz kaç yaşındasınız?
85.
He, çok yaşlıymışsınız hocam ya. Sizi hiç sevmedim.
Lan çocuğum. Gel başlayalım.
Kaç kaç kaç.
Anam bilir.
Müdürün odasına gidiyoruz ya.
Dur dur şurada duralım.
Otobüs geldi. İyi, iyi.
Ya susana.
<laughs> Aa, müdürün sandalyesi uçuyormuş.
Kadar bir şahane video olurdu. Bir çocuğum çık lan. Çık lan sınıfımdan. Çıkın. Hepiniz çıkın. Zil çaldı. Eve gidiyorsunuz.
Saate bak, saat 8 olmuş zaten.
Tamam hocam, bay bay hocam.
Ay. Sevde.
Neyse ya.
Sevde.
Koş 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 koş.
Otobüs geldi ama biz hala otobüse bir...
Ala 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 ala. Evet abi. Yan kalksana oradan. Oyunun arkasına saklanacağız mal. Geç lan şuraya.
Sen kime mal diyorsun lan? Bak okulda müdür de yok. Bak seni müdür sabah evden çıkarım, okula gelirim senden erkenden. Seni müdüre şikayet ederim.
Tamam gel hadi. Saklandık. Kim saklandı mı lan şunu da? Döveyim lan karına. Aa çok güzelmiş lan ya. Neyse. Oğlum döveyim lan işte.
Şey bizim minibüsümüz daha gelmedi o yüzden.
Oğlum kim var ya? Sen mi konuşuyorsun lan? Hayır hayır.
Buralardan bir sakız.
Hayır hayır.
Oh.
Neyse kimse yok. Gideyim bari.
Sakızın tadı da mis gibi ya.
Hayır hayır neyse. Hocam şurada sigara var. Ay tamam be. Ne koyuyorsun ya?
Hocam. Lan uyan lan patates. Anam neredeyim lan ben?
Okuldasın. Malak.
Okulda ne işim var?
Gel kopya çekeceğiz.
Kaç saattir kopya kağıdını almak için okulda mı duruyoruz?
Ya oğlum ya hayır. Bilgisayardan kopya çekeceğiz ay.
He, o zaman yarınki sınavı çözelim diye.
Ya hayır, ödevler için yarın sınav var da yani. Onun için de kopya çekeriz.
Bir de matematik, Türkçe, hayat bilgisi sınavı var.
Bakalım.
Bir de kimya dersi var.
Sen şimdi al buna.
He ne var? Aldım.
Şimdi benim söylediğim cevapları yaz, tamam mı?
Tamam.
1A
1A tamam.
2B
2B tamam. Sınıfları yazıyoruz galiba.
3. Hayır, cevapları yazıyoruz. 3D
3D evet bizim sınıf.
4C.
4C evet 4'lerin son sınıfı.
Evet. Tamam yazın hadi bay bay. Lan kopya kağıdını almadın.
Tamam sınav. Kopya kağıdı bitti mi? Hepsini tamamladık mı?
Hazar, ben buraya kamera şey sakladım. Lan oğlum uçuyorum. Ay biz yaktık doğru ya. Mal sevgi. Mal kafam. Şunu koyalım. Hadi gel gidiyoruz.
Bu arada arkadaşlar bu videoya 50 like gelirse okuldan yok başka bir yerden kaçacağız. Değil mi Sevgi?
Zaten her zaman kaçıyoruz mal.
Evet. Her zaman kaçacağız.
50 değil de 10-15 gelse iyi olur.
Evet. 50 de olur.
Lan ay. Haya haya. Hava hava.
Ha ha ha. Allah Allah.
Geldik sonunda Hazar ya.
Nereye geldik?
Ya bahçeye mal.
Ha benim adım salak da olabilir ama sen mal diyorsan benim adım mal olsun.
Ya. Gel yemek yiyelim.
Ne yiyeceğiz?
Sana ne?
Mal mı yiyeceğiz?
Ne yemek istiyorum?
Dürüm veya hamburger var mı?
Dürüm ve hamburger yok ama çiğ köfte var. Pardon. Ekmek arası köfte var. Yiyeceğim mi?
Çiğ köfte yok mu?
Yok.
Lollipop?
Yok.
Ne var lan?
Ekmek arası köfte var.
E ben buzdolabında başka şeyler de görüyorum.
E tamam.
Pirzola var mı?
Yok. Pirzola ne?
Salata döner.
Salata yapabilirim.
Yok yok ama ben salata sevmiyorum. Döner de sevmiyorum. Dürüm, hamburger, köfte seviyorum. Köfte var mı?
Var ama bunun içinde var.
Tamam. Pompalı silah.
Ha ha yok.
Hani biz okulda kalacağız ya.
Hı.
Okula biri gelirse onu döveriz diye. Öldürürüz diyor.
Bak onun yerine bir şey var. Gel göstereyim.
Ondan
Sopa.
dikenli olsaydı bari.
Onun yerine gümüş var. Daha sert bu. Al bunu da. Bak şimdi.
O iki sopayla da vururum ben.
Bak. Gece burada kalabiliriz.
Ama hani biz okulda kalacaktık?
E burası da okul. Allah Allah.
Okulun bodrum mu?
Hayır, gizli bir yer.
He, fırını anladım. Burası kantin.
İstersen ben burayı kantin de yaparım ama neyse.
Yap yap. Bak zaten masanın üstünde dondurma var.
Lan bu dondurma değil, bu bu.
O ne?
Buradan bir robot çıkıyor bak şuradan.
Anam dünyayı ele geçirecekler.
Ya tövbe ya.
Bu şarkının ismi ne? He.
<laughs> Gel bir tane daha biliyorum ben. Ama diğerleri okulun dışında yetimhanede, o yüzden onu alamayız.
Bak şimdi arabayı çıkaracağım. Min min.
Bak burada elimde.
O ne?
O da aynısından.
Yok, kameraya benziyor daha çok.
Otur lan sen.
Çünkü elindeki kamera.
Lan. Mal.
Bir dakika, benim ismim neydi?
Hazar. Pardon, Ride'dir. Pardon, Hazar Ada.
Yok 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 yok. Benim adım hiç.
Neyse. Hazar, ben vallahi uyuyacağım. Senin rahatını bekleyemem.
Bana.
Hı. Lan siz. Sen uyuyacak mı?
Hayır, ben gidip adamların savaşına katılacağım. Adam döveceğim.
Ne bana ne?
Sopaları ver lan.
Ya hayır, uyuyacağız, bana ne? Uyu lan. Hadi arkadaşlar, sabah gözükürüz.
Uyumayacağım lan. Burası kantin mi? Acıktım da.
Hazar. Evet arkadaşlar, biz uyandık. Lan oğlum ne yapıyorsun ya? En son içtiğin gazoz seni bayağı etkilemiş galiba.
Evet, bir de yanında da hamburger dürüm, bir de köfte yemiştim.
Allah'ım. Ya sus. Ben bunu istiyorum.
Yanıyorum.
Bana ne?
Saman ye.
Ben tokum, sen ye.
Bana salak deme.
Sen salaksın zaten.
Yok, sen de bebesin zaten.
Konuşmayı bitirelim artık.
Ben de tam onu söyleyecektim.
Kendime bunu alıyorum. Sana da bunu alıyorum.
Neyi?
Buna.
O ne?
Portakallı su.
Herkesin ben de inandım. Daha çok kolaya benziyor.
Kola bu.
Sen ne ara beni portala soktun?
Ne portakalı?
Ben az önce batıdaydım. Ama şu anda doğuya gelmişim. Neden?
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 Ne bileyim ben.
Hadi biz gidiyoruz artık. Sevmedik burayı. Çantam nerede lan? Ha,
Biz uyurken adamlar çalmıştı.
Hı hı.
Ben onları dövecektim. Sen bana sopaları vermedin.
Yerdeydi, alsaydın. Allah Allah.
Hayır, ben tam alacakken sen bana vurdun.
Vurdun mu? Vurmadım bir kere. Ensene bir şapla indirdim alt tarafa. Neyse arkadaşlar, video burada bitmiştir. Hepinize bay bay. Abone olup like atarsanız seviniriz.
Yenisi de gelir.